Oldu. Bugün güçlü bir kadroyla geldik.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Buyurun, buyurun efendim, buyurun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ali abi hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar başkanım.
Hoş geldiniz. Hoş geldin başkanım. Ee, sizleri ağırlamaktan mutluluk duyuyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Kıbrıs'ın e, bizim gönlümüzde, aklımızda e, farklı bir yeri var, yavru vatanımızın. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında artık e, adada katliamların, e, saldırıların yoğunlaştığı e, ve tahammül edilemez boyutlara geldiği o dönemde ben çocuk yaşlardaydım e, ve Kıbrıs'ın e, bölgemize coğrafi olarak e, çok yakın olmasından dolayı da çok e, derinden e, hissedilen, etkilenilen bir bölgede yaşıyordum. Burada Mer- Mersin'in Tarsus ilçesinde e, yaşıyordum. O dönemleri e, barış harekatına katılacak askerlerin e, istasyondan e, gelişini, buradan deniz yoluyla, gemilerle Kıbrıs'ına, Kıbrıs'a gidişini, e, gece e, karartmalarını, yani karartma gecelerini hep e, anımsıyorum. Belleğimde çok yer etmiştir. O trende e, limana yolculuk eden askerlere taşıdığımız suları, yiyecekleri annemizin e, bize hazırlayıp verdiği e, bugün gibi hatırlıyorum. Türk milleti böyle bir anlayışa sahip, e, birbirine sahip çıkan, vatanını, bayrağını seven, askerine sahip çıkan, e, kilometre olarak uzakta da olsa soydaşlarına e, her zaman kucak açan, yardım elini uzatan, koruyan bir e, hissiyata sahiptir. E, o zaman da e, böyle olmuştu. E, Kıbrıs sorunu hala e, iki tarafında e, neticelendiremediği bir sorun yumağı olarak devam ediyor. Elbette e, oradaki çözümün her iki e, ulusun da karşılıklı e, memnun olabileceği, e, hem paylaşım, refahın paylaşımı hem yönetimin paylaşımı açısından adanın sağladığı imkanların e, her birine eşit olarak dağılması açısından, yani eşit Kıbrıs yurttaşı olma e, iradesinin e, ortaya konacağı bir çözüm arayışı hala sürüyor. Umut ederim e, sonuçlanır. Mutlaka bu tip müzakerelerde karşılıklı anlayış ama hakkaniyet son derece önemli. Her iki e, masanın her iki tarafında olan e, temsilcilerin de bu temel ilkeler çerçevesinde görüşmeleri, müzakereleri Bundan sonraki kalan süreçte olumlu sonuçlandırmalarını arzu ederiz. Bölgemize çok yakın Kıbrıs, Mersin'imize buradan çok rahat ulaşabildiğimiz bir bizim de memleketimiz, yavru vatanımız. İlişkilerimiz de son derece iyidir. Zaman zaman gezilerimiz oluyor. Zaman zaman Kıbrıs'tan buraya misafirler oluyor. Sayın Cumhurbaşkanı da müteaddit defalar buraya geldi. Burada bazı törenlerde bizlere hitap etti. Biz de beraber olmuştuk. Umut ediyorum özellikle tabii ki bin dokuz yüz yetmiş beş yılından bu yana da varlığını sürdüren Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığının ilelebet sürdürülmesi, daha da tahkim olması, e, uluslararası camiada kabul görmesi, dünyaya açılabilmesi, bu anlamda da e, haklı mücadeleye hepimiz e, katkı vereceğiz, bizler de vereceğiz. Umut ediyorum bundan sonraki süreçte Kıbrıs'ta e, çok daha güzel, hepimizin hoşuna gidecek e, sonuçlar görürüz. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, sizleri aslında Barış Harekatı'nın mimarlarıyla birlikte sizleri ziyaret ediyor olmaktan büyük mutluluk ve onur duyuyoruz. Bizlere vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bundan tam kırk dokuz yıl önce Kıbrıs Türk halkı aydınlığa kavuştu, özgürlüğüne kavuştu Barış Harekatı'yla. Elbette ki e, bu, bunda e, liderlerimiz var. E, onları yad etmeden mümkün değil. Özgürlük liderimiz Doktor Fazıl Küçük, kurucu Cumhurbaşkanımız Rauf Denktaş ve dönemin Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Bülent Ecevit ve kabine üyelerini de bu vesileyle ben e, buradan e, saygı, minnet ve rahmetle anmak istiyorum. Tüm şehitlerimizi, vatanımız için e, canlarını veren tüm şehitlerimizi. Bugün ülkemizde büyük mücadeleler sonrasında huzur içinde, e, güven içerisinde yaşıyorsak bunu elbette ki Barış Harekatı'na borçluyuz. Bugün adada tek eksik kalan şey çözümdür. Onun da nedeni aslında tüm dünyanın bildiği fakat görmezden geldiği Rum-Yunan ikilisidir. Ancak e, Kıbrıs Türk halkının daha fazla tahammülü kalmadı. Yıllardır federasyon tezi altında e, bizlerin zamanını çaldılar. Ancak bugün baktığımız zaman federasyonun yürümemesini, e, federasyonun temelinde tarafların birbirlerine ihtiyaç duymaları, güven duymaları gerekir. E, yönetimi ve zenginliği paylaşmaları gerekir. Ancak bunların hiçbirisi şu anda adada yoktur.
Bu bağlamda da yarım asırdan fazladır müzakereler başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Ee, çözüm olur ya da olmaz. Bizler dün olduğu gibi bugün de Anavatan Türkiye ile omuz omuza mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Arkamızda Anavatan Türkiye olduğu sürece ülkemiz ve mavi vatan emin ellerdedir. Bunu buradan bir kez daha bu onur günümüzde vurgulamak istiyorum.